yirmi bir günde paragrafta kırkta kırk yapmak adına başlattığımız bu yolda geldik bugün on sekizinci günü arkadaşlar. Çok önemli bir gün çünkü paragrafta anlam akışını bozan cümleyi konuşacağız. Paragrafta anlam akışını bozan paragraf sorularında kullanacağınız teknik ne olmalıdır? Bu tekniğin nasıl sağlamasını yaparsanız bu da bugün bir de sağlama tekniğini vereceğim. Dolayısıyla mükemmel bir ders olacak. Çok zorlanılan bir konu ama bu dersle birlikte tüm sorularınız nihayete ermiş olacak arkadaşlar. Bu dersteki ana noktamız nedir hocam derseniz teknik verip sağlamasını gösterip ve bu sorularda nasıl kullanılırı işlemiş olacağız. Daha sonra siz elinizdeki örneklerden bu tekniği kullandıktan sonra zaten farkı fark etmiş olacaksınız. O zaman hazırsanız efsane bir ders sizi bekliyor. Evet arkadaşlar, paragrafta anlam akışını bozan cümle nasıl bozuluyor hocam bu anlam akışı? Nerelerde gelir? Önce bunu da bir konuşalım mı? K P S S iki bin yirmi üçte gelir, T Y T iki bin yirmi üçte gelir, L G S iki bin yirmi üç, ALES iki bin yirmi üç içerisinde sınav olan herhangi bir Türkçe sınavında karşınıza gelebilir arkadaşlar. O yüzden bu sebeple bizim için çok çok önemli. Peki burada ben dikkat etmenizi istediğim birkaç nokta var. Önce bir nasıl geliyor? Sorunun bir çözüm, sorunun bir geliş kalıbını bir görelim. bir, iki, üç, dört, beş şeklinde beş tane beş cümlelik sorularımız aslında geliyor. Ve numaralanmış cümlelerden hangisi paragrafın anlam akışını bozmaktadır diyebilir. Yani soru kökün bu olabilir. Ya da cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır diyebilir. Yani paragrafın akışını bozma ve düşüncenin akışını bozma şeklinde gelebilir arkadaşlar. Şimdi daha önce geçmiş sınavlarda da şu da gelmişti. Bunun da bir altını çizelim bence. Şunu da sormuştu. Demişti ki arkadaşlar, giriş cümlesi de paragrafın akışını bozar. Yani cevap olmuştu. Nasıl olur? Bu çok dikkat edilmesi gereken bir nokta. Sizin ikinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci cümleniz bambaşka bir şeyden bahseder. Bir bambaşka bir şeyden bahseder. Giriş de olabilir bu arada. Giriş, giriş cümlesinin bütün özelliklerini taşıyor olabilir. Ama bambaşka bir konudan bahsettiği için cevabımız odur. Yine akışı bozabilir, tamam mı? Sonuç cümlesi de bozabilir. Ama genelde böyle öğrencilerde hep şey var, şu algı var. Genelde ortalarda bir yerde bozulur algısı var. Evet, genel dediğimizde bu ama dediğim gibi çıkmış sınav sorusu var. Birinci cümlede akışı bozmuştu arkadaşlar. Lütfen dikkat ediniz. Yani giriş cümlesinin özelliklerini taşıyan cümleler dahi diğer cümlelerle bağlantılı değilse akışı bozar. Bizim burada anlamamız gereken ne aslında? Anlam akışı diyor ya, biraz anlamdan gideceğiz. Yani paragrafı anlamaya çalışacağız ve bütün cümleleri kesinlikle okuyoruz arkadaşlar. Burada akışı bozmaktaki mesele nedir?
Dört tane cümlem var. Dördü aynı şeyden bahseder, bir tanesi farklı şeyden bahseder. Ya da şu şekilde de gruplandırabilir. İkisi aynı şey, ikisi aynı şey, biri farklı şey de olabilir, tamam mı? Yani ben o farkı yakalamaya çalışacağım. Çok çok basit. Şimdi tekniğimiz nedir hocam? Birinci teknik şudur. Parçanın bütünde anlatılan konu tespit edilir. Bu tespit edilen düşüncenin dışına çıkan şık cevabı oluşturur. Şimdi önce bir konuyu tespit ediyorum. Yani o zaman ben şunu yapayım mı? Paragrafı hızlıca bir okuyacağım. Ve burada bir konu tespit edeceğim. Ve o konunun dışına çıkan şık benim cevabım olacak. Mesela ben Mehmet Akif'in hayatından bahsediyorum. Çocukluğunun geçtiği yıllar, annesinin babasının onun hayatındaki izleri, okuduğu okullar. Bunlardan bahsettim, bahsettim. Sonra tak şiir hayatına, yani ya da edebi hayatına girdim. Edebi hayatından sonra tekrar okuduğu okullar, aldığı eğitimler, bunlardan bahsettim. O takdirde edebi hayatıyla alakalı cümle benim cevabım oluyor. Çünkü bambaşka bir yere geldi nokta, tamam mı arkadaşlar? Bu önemli. Bir de bağlaçlara dikkat etmenizi istiyorum. Çünkü bağlaçlar evet adı üstünde bağlama fonksiyonunu gösterir ama ne ile neyi bağlıyor ona bir dikkat edin, tamam mı? Yani o iki cümleyi mi bağlıyor ya da o iki yukarıdaki cümlelerden ya da aşağıdaki cümlelerden bambaşka bir şeyi söyleyip mi bağladı? Buna çok dikkat etmek gerekir. Çünkü bazen çeldirici verilebilir. Peki sağlamayı nasıl yapacağız hocam? Diyelim ki arkadaşlar cevabınız üçüncü cümle olsun. Yani C seçeneği olsun, tamam mı? Yani cevabım şu. Buna karar verdim, işaretledim. Şu, yani buna karar verdim. Burada yapacağım şey bir sağlama yapın, tamam mı? Çünkü çok fazla paragraf okuyacaksınız. Teknik kullanacağız evet ama bazen insan böyle başı dönebiliyor. Hele ki teknik kullanmıyorsa zaten artık böyle bir çorba oldu bütün sorular. Teknik kullanmak burada çok önemli. Üçüncü cümleye karar verdim. İşaretleyeceğim Ceyhan seçeneğini. Şunu yapmalıyım. iki ve dört birbiriyle uyumlu mu buna bakmalıyım. Heh, uyumlu mu? O zaman benim cevabım gerçekten Ceyhan. Tamam mı? Bu çok önemli bakın. Ben her zaman sağlama yaparım arkadaşlar. Ee, ne kadar uzun olursa olsun hızlı bir şekilde o sağlamayı yapmanız inanın bir net alır cebinize koyar. Burada çünkü bir net kaç milyon insan demek değil mi? Bizim için çok önemli o yüzden bunlar. Dediğimiz gibi ikinci ve dördüncü cümlenin birbiriyle uyumuna bakıyoruz ve uyumluysa iki ve dört, evet benim cevabım üç ya da fark etmez. Mesela dedim ki cevabım B dedim, tamam mı? Yani burada anlatmaya çalıştığım şey şu. Senin cevabını bulduğun seçenek mesela B dedin ya, ondan bir önceki ve bir sonraki birbiriyle uyumlu olsun ki o araya girip akışı bozmuş olsun.
Tamam mı? Buna dikkat etmek çok önemli arkadaşlar. Buna dikkat ettiğiniz takdirde bu soruları kaçırmanızın imkanı yok. Çok korkuyor öğrenciler bu arada. Ben bunu şimdi birebir de çalıştırdığım çocuklara da çözdürürken de fark ediyorum. Ya da işte kamplarda, burada yaptığımız kamplarda da fark ediyorum. Çok korkulan bir soru tipi ama çok basit gördüğünüz gibi. Yeter ki tekniği kullanın. Tekniği kullandıktan sonra böyle çorap söküğü gibi geliyor arkadaşlar. Tamam mı? Sadece tek mesele tekniği kullanmak ve sağlamayı yapmak. Sağlama bizim hayatımızı kurtaracak. O zaman ne yapıyormuşuz akışı bozanda? Önce bir konuyu tespit ediyorum. Diyelim ki konum Tanzimat dönemindeki e, fikir akımları olsun. Tamam mı? İşte İslamcılık, milliyetçilik, Türkçülük falan var ya. Tamam, bunlardan bahsetti. Sonra pat Servet-i Fünun'daki işte yanlış batılılaşmaya girdi. Tamam mı? Heh, işte o biliyorum ki akışı bozdu. Ve bunu tespit etmek için de kendinden bir önceki ve bir sonrakinin birbiriyle bağıntılı, bağlı olması gerekir ki ilişkinin o araya giren direkt ne yapsın? Akışı bozmuş olsun arkadaşlar. Evet, o zaman her zamanki gibi, her zamanki gibi ne istiyorum? Sizden şu an elinizdeki herhangi bir soru bankasına hiçbir şekilde kısıtlamıyorum. Herhangi bir soru bankası, yine O G M materyaldeki sorular çok güzel, bakın arkadaşlar lütfen çözün. O D G S M'deki sorular, hemen açın akışı bozan. Şöyle bir on tane soru çözün. Ve şu tekniği ve sağlamayı da lütfen kullanın. Ondan sonra gelin bana bir teşekkür edin ve deyin ki hocam onda on yaptık. Gerçekten yapacaksınız. Kendinize inanın ve şu teknikleri kullanın. Kullandıktan sonra işimiz çok çok basit olacak arkadaşlar. Çok az kaldı. on dokuzuncu güne gidiyoruz. Bitiriyoruz artık kampı. Ben sonuçları zaten Instagram, özellikle Instagram D M'leri okumaya çalışıyorum. Yani ne kadar böyle şey fırsat bulabilirsem. Ve çok güzel yorumlar var. Yine burada da aynı şekilde yorumlarınız çok güzel. Hepsine dönmeye çalışıyorum. Hocam kırkta kırk geliyor. Deneme olduk. otuz dokuza bir yaptım. kırka sıfır yaptım gibi mükemmel yorumlarınız geliyor. Bu kamp sonrasında da zaten yazın başında bunun birinci versiyonunu bitirmiştik. yirmi bir günde T Y T Dil bilgisi kampının. Bu da bizim paragraf kampımız. yirmi bir günde bunu da nihayete erdiriyoruz. Ondan sonra arkadaşlar kafamız rahat. Ama tabii ki tekrarlarımız gelecek. Hiç merak etmeyin. Sizin istediğiniz şekilde tekrarlara devam edeceğiz ve hemen edebiyata da başlayacağız. Bunun müjdesini de vermiş olalım. O zaman bir sonraki derste görüşünceye dek lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Çok emek veriyorum ve şu an gece yine saat birleri ikileri buldu. Ee, ama ben her ne olursa olsun video çekmeye devam ediyorum. O yüzden küçücük bir beğeniyi de hak ediyorum diye düşünüyorum. Güzel yorumlarınızı da tabii ki bekliyorum. O zaman bir sonraki derste görüşünceye dek unutmayın ki kalbim sizinle, güç daima bizimle.